Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim harika bir kahvaltılık acılı sos tarifi olacak. Uzun zamandır bu şahane lezzetin tarifini bekleyen arkadaşlarım için hemen yapım aşamalarına geçiyorum. Siz de lütfen videoma destek amaçlı birer beğeni bırakmayı unutmayın. Öncelikle çukur bir tencerenin içerisine 2 kilo tertemiz yıkamış olduğumuz Linda domatesi iri parçalar halinde kabuklarıyla birlikte doğrayalım. Dilerseniz Çanakkale domatesi veya başka cins domates de kullanabilirsiniz ama ben en çok bu sosa Linda domatesini yakıştırıyorum. Biraz daha etli olduğu için daha güzel sürülebilir bir kıvam alıyor. Domatesin tamamını tencerenin altına güzelce doğradıktan sonra işlemimize devam edelim. Ve son domatesimizi de doğradığımıza göre diğer sebzelerle devam edelim. 2 orta boy kuru soğana ihtiyacımız olacak. Kabuğunu soyduktan sonra iri dilimler halinde bu şekilde domatesin üzerine dilimleyelim. Ve şimdi de kuru soğanların üzerine çekirdek yatağını çıkarmış olduğumuz kapya biberlerinin tamamını yine iri dilimler halinde doğrayalım. Toplamda 2 kilo domates için 1 kilo kapya biber kullanmış oldum. Şimdi domateslerimizin üzerine tamamını biberlerin doğrayalım. Kapya biberlerin tamamını doğradığımıza göre şimdi artık 4 diş de sarımsağı iri dilimler halinde ekleyelim. Şimdi ise üzerine 2 yemek kaşığı turşuluk tuzdan ekleyelim. Son olarak yarım çay bardağı sıvı yağ ve yarım çay bardağı da sirke ekleyelim ve ocak başına geçelim. Öncelikle orta ateşte kapağını kapatarak domatesler suyunu salıncaya kadar pişirelim. Bu şekilde 5 dakika kadar pişirdikten sonra kapağını açıp şöyle bir sebzeleri ters düz edelim. Güzelce bir karıştırdıktan sonra tekrar kapağını kapatarak yaklaşık 45-50 dakika kadar ara ara karıştırarak pişirme işlemine devam edelim.
Eğer isterseniz sizler de benim gibi acı seviyorsanız içerisine bir miktar da acı biber ekleyebilirsiniz. Bu şekilde minik minik doğramış olduğum acı biberleri ekledikten sonra pişirme işlemine devam ediyorum. Toplamda 45-50 dakika kadar pişirmiş olduğumuz sebzeleri bu şekilde blender yardımıyla pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar çekelim. Blenderınız yoksa mutfak robotu veya rondoda da aynı işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Birazdan blenderdan sonra kavanozlama işlemine geçelim. Kavanozlarken de melemenin aksine daha küçük kavanozlar tercih ederseniz çok daha sağlıklı olacaktır. Tek seferde açınca tüketmeniz kolay olacaktır. Zaten ben acılı yaptığım için özellikle bu şekilde küçük kavanozlar tercih ettim. Sıcak sıcak doldurduktan sonra kapağını sıkıca kapatalım ve daha sonra ters çevirerek bir gün boyunca bu şekilde dinlendirelim. Havasını tamamen aldıktan sonra kapağının içe çökmüş olmasına gayret gösterin. Daha sonrasında herhangi bir dolaba kaldırarak kış boyu rahatlıkla tüketebilirsiniz. Bu inanılmaz lezzetli tarifimi denerseniz fikir ve görüşlerinizi yorum kısmından bana yazmayı unutmayın. Eğer hala kanalıma abone değilseniz daha fazla tarife ücretsiz bir şekilde erişebilmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Hemen sizlere kıvamını da göstererek veda edeyim. Bir başka tarif ve lezzette buluşuncaya dek afiyetle kalın.